Gel boncuğum gel. Gel. Sabah hanları açacak kocaya kahvaltımı hazırlayacağım.
Beni gözdürüyor.
Çorbamı yapacağım.
Kalksın diye.
Kalksın diye mi?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hacı teyzem nasılsın?
Anam ölüyorum, ben oğlum.
Eyvah eyvah. Ağzından bir kere de güzel bir laf çıksın ya.
Oh.
Bugünümüze şükür iyiyiz bir tanem.
Bitti, çürüdü bir gece.
Tatlım, sevgili çocuğum. Bugün günlerden cuma be insan.
Bugün Cuma'yı geçti. Cuma'yı dünüdü.
Bugün cuma değil mi?
Cumartesi bu. Dün Cuma'ya gitmediğim için bilmiyorum.
Tamam, cumartesi ne getirir? Cumartesi ne getirir? Cuma getirmez mi?
Perşembe Cuma'yı getirir.
Tamam neyse. Sana anlatamam. Ne yaptın ablam?
Ne yapayım işte.
Sana bir rüyamı anlatacağım şimdi.
Allah hayırdır inşallah.
Hah. Kuş geldi elime kondu.
Ha.
Elim böyle değişik bir kuş ama.
Ha.
Böyle dağ gibi bir yerdeyim. Çok fazla ağaç da yok.
Ha.
Böyle uçurum, kenara uçurum. Uçurumdan aşağı bakıyorum, kuş geldi.
Ha.
Kuş beni uçurumdan böyle hafif itti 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 itti. Ama ağzında bir şey var. Böyle cip gibi diyeyim, bir küçük bir şey var. Tam elime kondu. O cipi alıyordum. Alarm çaldı. Yani uyandım.
O kuşu güzel tutacaksın.
Kuş mu tutacağım?
Ha, o kuşu güzel tutacaksın. Bak seni uçurumdan kurtarıyor o kuş.
Kuş.
Sen uçurumdaymışsın.
Hı.
Seni uçurumdan kurtarıyor kuş işte.
Kuş.
Ha. Sen uçurumdaymışsın, o kuş seni uçurumdan kurtaracak.
Bu ara senden ötürü müdür nedir? Sürekli rüya görüyorum. Neden?
Ben de çok görüyorum.
Sen ne gördün?
Ben büyüyemedim ki bu gece. Döne, döne, döne.
Niye? Yedin tatlıları onlar çarptı.
Lan vallahi bir tane yedim. Ondan da iki kere aldım, yemedim.
Onlar çarptı.
Zaten yemedim tatlı, yemedim, bıraktım.
Tamam, neden döne döne uyuyamadın?
Uyuyamıyorum. Bazı bir gece uyursam bir gece uyumuyorum. Öyle bir huy var.
Allah Allah.
Bir gece uyuyun, bir gece hiç uyuyamıyorum.
Bir de bu yeni mi çıktı? İlk defa duyuyorum.
Öyle.
3 senedir beraber yaşıyoruz.
Kaç sene de öyleydi. Bu senelere daha kötü. Bir gece uyursam bir gece uyuyamıyorum.
Tüh tüh tüh. Ne yaparız, nerelere gideriz biz şimdi?
Öyle.
Yapacak bir şey.
Döne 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 şaşırttım. Bir de deprem de kafamda.
Mevlana'ya geçtim. Anneciğim şimdi herkes sokakta. Sokakta çadırlar kurmuşlar, yatıyorlar, tamam.
E şimdi yattıkları yerin binaların yanı. Tam bina zaten göçse üzerinize göçecek yani.
Ya Allah'ım her türlü korusun Mevlam. Kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Herkesi korusun Rabbim.
Kimseyi darda bunda olmasın.
Darda koymaz.
Allah'ım imandan Kur'an'dan ayırmasın. Hayırlı ölüm hayırlı ömür nasip etsin ya Rabbi. Ya Rabbi göçük altında şeyde koyup sakat bırakıp şey etmesin, imandan ayırmasın ya Rabbim. Cümle ümmeti Müslüman kullarını herkesi ya Rabbi. Ya Resulallah. Yok işim var yine. Çamaşırlar toplayacağım, yemek yok bugün.
İnşallah. Ne yemeği be?
Hinci kalkar, hinci kalkar.
Aslında Karabaldırcan.
Patlıcan var, onu pişiriyor, yemek yapayım. Silkmesini yapayım diyor.
Sikmesine ya.
Bu baştan böyle.
Neyini yapayım?
Aşını mı yapayım?
Hayır, ondan önce ne dedin?
Silkme.
Anne yanlış kelime kullanıyorsun.
Ya öyle değil, silkme diyoruz biz eskiden beri şeye ya.
Ya Karabaldırcan.
Karabacı silkmesi diyoruz.
Anne çok yanlış kelime kullanıyorsun.
Bak ağzından dişten öyle anlıyorsun sen ya.
Şu anda yemin ediyorum kralın lafına geldik.
Sen körden yatan şaşı kalkarmış. Sen neyse o zikrin fikrin aynısını yapıyorsun.
Vallahi kralın lafına geldik şimdi.
Anladın mı? Hı.
Ben yemem o baldırcandan.
Şunu bak, <laughs> 5 dakikada adam bile anladı onunla.
<laughs> Ne diyor?
Ne konuştun belli değil senin diyor herif ya. Görüyor musun herif yerinden yerinden nasıl konuşuyor?
Adam.
Ya.
Adam kendini geliştirmiş.
Adam eskiden sohbetçiymiş. Adam laf konuş. Bak Mustafa dayı da öyle. Onun abisi de öyleydi.
Allah aşkına.
Sen onunla oturup ha bunun küçüğü de öyleydi.
Abisi değil, bu en büyüğüymüş.
Bir tane daha varmış. Onu ben hiç görmedim. Ya herif olgun olgun. Güzel konuşmaları. Ben emme o tek adamı kaç senedir evleneli tanıyorum.
Anladım.
O da çok böyle efendi, olgun, mekanı cennet olsun.
Ha. Onun beli bebeği nerede?
Bebeklerinden hayır çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Yok, gelinlerini hiç sevmedim.
İyi.
Nasıl üzüldü. Beni yalnız bu gitti, oraya götürdü bizi. Yanında oturmadılar, şey yapmadılar diye çok kızdı Mustafa da. Gitti, mutfağa bağırdı çığırdı rahmetli, çok iyi bir adam.
İyiler. Mekanı cennet olsun. Anacığım, bu dünya ölümlü dünya.
Ya.
Bu dünyada kim ne geldi ki?
Kimle geldi, kimle? Hep anamı görüyorum, ne dedi, ne nesi bilmiyorum.
Ben ebemi hiç görmedim ya. Hiç görmedim rüyamda.
Çok güzel rüyamda görüyorsun anamı.
Eyvah eyvah.
Babamı tanımadım, hayatımda görmedim lan ben babamı. Hiç görmedim.
Hiç. Baban
Tanımıyorsun ondan mıdır nedir, görmedim, bilmiyorum.
belki bir adam geliyordur. O adama falan ben bir adam görmedim.
Hiç görmüyorum, böyle bir adam görmüyorum. Hiç nasıl baba sevgisi nasıl bir şey hiç tanımadım ben, bilmiyorum öyle.
Ve bir şey söyleyeyim mi sana? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Üsküdar'a gittim ya dün.
Ha.
Hani eğitime gittik.
Bir ay önce Üsküdar'a gittim. Yol verdim yaşlı adama. Aynı adama dün de yol verdim. Sence?
Allah'ın işi işte.
Bana böyle yaptı. Aynen böyle dur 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 dedi. Karşıdan karşı. Ve adam dikkat yani üstü başı şeydi adamın. Kötüydü. Ve o adam bir ay sonra yine aynı yerde bana yol istedi benden.
Öyle insanlara ne yolda muzda görünce git yardım et. Paramın burası var. Yoksa bir ekmek parası ver. Çorba parası ver. Kimse yolda izde geziyorsun her zaman için kelle koltukta. Öyle şeylerden doğalacağım. O evliya mı, eğer mi, şey mi? Bak biz kabak çiçeğiyle biz o adamı gördük. Ben öyle bir adam hiç daha bak İstanbul'da göz gezdiriyor. O da diyor görmedim diyor. Ben de görmedim öyle bir adam.
Doğrudur.
Görmedim.
Doğrudur. İşte herkese çıkmıyor demek ki.
Kimin nereden ne olduğunu bilemezsin.
Aynen öyle tatlım. Aynen öyle. Bugün ne yapacaksınız bugün? Kara vardıcan sikle şey yapacaksınız.
Ha, öyle bir şeyle yapıyor.
Da aman aman biraz yavaş yapın da.
Zaten oturtturması bile bir şey yap.
Ha, bak aha. Anne şimdi yine kötü konuştun. Sen ne oturtturmasından bahsediyorsun?
Deli mi, akıllı mı ben anlayamadım. Gittim ya.
Bak dili de çıkarttı.
Ya dişsizlik gibi kötü bir şey yok, yok.
Benden bir isteğin var mı?
İstehim yok. Yarın bir yerlere getir beni.
Yarın getireyim kız seni vallahi.
Bedriye gidelim mi yarın?
Yarın pikniğe gideceğiz. Ne Bedriyesi?
Hani bu yok, çalışıyor.
Çalışmıyorsun dedi. Akşam çalışıyorsun dedi.
Yok, gündüz vallahi yarın sabah geliyor.
Lan öyle dedi ya bana pazar günü gideriz.
Hayır, gündüz geceyi bitirdi. Geceyi bitince gündüze dönüyor. Yarın sabah gelecek.
Bedriye gelin dükkanı kapalıdır.
O çocuk bize açar.
Konuş o zaman bugün Bedriye ile.
Bedriye açmayınca ben açamam.
Tamam bakarız. Sor.
Esra gidecek, Berkay, ben. Süleyman Murat zaten gitmiyor.
Allah Allah. Neyse ablam bir şeyler yaparız. Sen tamam sen de gezin gazını alayım. Yok dayı senin gazını almasam bu sinir öfke öbürkünde de sinir öfke var. Öbürkündeki sinir öfkeyi bir hafta 10 gündür sende de vardı bak.
Ne bir haftası, bir haftayla yıllarca öyle daha hala sen bir haftadı diyorum ya.
Sen duruldun.
Ne, senin hiç bitmiyor hafta.
Duruldun. Bu sevgi şeyi siniri sevgiye mi aşka mı döndürsek acaba?
Benim acıyor, vücudum acıyor.
Aşka mı döndürsek acaba? İster misin öpüşmek?
Acıdığı için sen öykeli sanıyorsun. Ben öykeli değilim.
Öfkelisin.
Onun öfkesinden de öykeli miyim ben?
Bak bak. Ablam. Ablacığım.
Benim konuşmalarım böyle.
Bak ablam yine sert yapıyorsun. Yapma ne olursun, yapma ne olursun abla.
Sana öyle geliyor. Herkes bana sen çok iyi bir insan. Hastaneye gidiyorum. 5 dakikada karı.
Kız 5 dakika senin
Bir kız bana yanaştı o kadar. Sevdi ki beni ya.
Kız senin yüzünü görüyor 5 dakikada içinde.
Vallahi herif öyle anası bile gelmişler.
Kız bir şey söyleyeceğim. Bak bir laf var, bir laf var.
Çavuşoğlu'nda oturmuş. Ay teyze ne tatlısın diye.
Bir laf var.
Siz de bana öfkeli geliyorsunuz siz.
Bak bir laf var. Dışarıdan baktım yeşil türbe, içine girdim. Estağfurullah tövbe sen, estağfurullah tövbesi.
Doktor bile doktor. Kapıyı açınca benim iyi olduğumu gördüm. İlk defa bir insanı randevusuz aldık dediler.
Doktor ne dedi? Pişman oldum yaptığıma dedi.
Hiç de bile yalan vallahi. Bak sonuçlarını al, öteki doktordu diyor, sonuçlarını alınca yanıma gel teyze diyor.
Mide kararmış diyor, kararmış, mide içi karışık diyor. Görmüş kameradan. Mide kapkarışık diyor. Fesatlık kaynıyor diyor adam.
Ya git yalan öyle bir şey.
Keşke onları alsaydı, fesatlığı alsaydı biraz.
Ha, fesat.
Midede.
Hiç daha şey güzel güzel gitti bak Allah razı olsun. Arzulara gitti tek tek sordu.
Arzu nasıl zayıflamış maşallah.
Hocam, hocam nasıl o benim annem gibi nasıl şurasına şurası be hepsini sordu.
Allah razı olsun.
Ya.
Neyse hayatım ben kaçar. Sana görüşürüz. Sen de dilbazlık çok. Ben bu dilbazlığa gelemem.
Ha. Ha, şimdi kalkacak beni gözlüyor çorbayı.
Ben dedi kalkacak. Git onu bir kaldır böyle sıvazla. Ne yapıyorsun yavrum de, iyi misin de aşkım de bir tanem de.
Ya git.
Bir öpücükle kaldırsan ne olacak?
Manyak manyak hareketle yap.
Eğer şu bir ilaç çıkacakmış. İğneyi basıyorsun tamam mı? Senin istediğin birisi oluyormuş. Vallahi çıksın alacağım. Alacağım.
Utanmaz. Yüzüne sıçtılar mıydı seni doğururken he?
Alacağım. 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 Bastıracağım iğneyi sana.
Tuvaletin önünde doğurduğum belli seni.
Alacağım. Vallahi sen de keşke başka.
Toprakla akıyordu tuttuğum yerlerden.
Keşke başka yerde doğursaydın. Alacağım iğneyi tamam mı? Çıt.
Ne yapayım hastanelerine gidemedik para yok.
Bak bak dinle bir dakika. Dinle dinle dinle. Bastıracaksın iğneyi sonra var ya o hocanın peşinden koşacaksın. Aha bak ben daha buraya.
Allah Allah. Ben hayatım boyunca kocadan bucadan bir şey anlamadım.
Bak aha. Bak buraya yazıyorsun.
Allah göstermedi.
Buraya yazıyorsun.
Kaç gün varsa ayağa kalktı.
Buraya yazıyorsun.
Bak.
Buraya yazıyorsun. Vallahi billahi göreceğim. O ilacı alıp da sana içmeye Süleyman.
Sen kendine al o ilacı, kendine.
O ilacı ben aşk adamıyım.
Kendine al.
Beni okumasını bilene, beni yaşamasını bilene ben aşk adamıyım.
Bak bak bak. Bak. Bu hovartaların da bir gün bir şeyi olur, bir şeye yaramaz, yaramaz.
Beni sinir etmeyecekler. Beni sinir etmeyecekler. Bak beni bir dakika beni sinir etmiyor. Ben aşk adamıyım. Benimle alakalı eğer gerçekten benim suyuma gidilseydi ben var ya pırlanta gibi adam.
Hı. Hı. Hı.
Vallahi billahi bulamazlar benim gibi adamı.
Ha.
Ben malım. Ben salağım.
Hep sen de git biraz.
Bir saniye konuşmama izin ver.
Hep senin suyuna gitmesin de biraz da sen gidiver.
Ben de gidiyorum. Yok gidiyorum gitmiyor diyeyim. Gitmeden zaten olmaz. Bir bakıyorum o su daha da çoğalıyor. Lan su bir aktığı yerden bir gitsin. Gitmiyorsun ki böyle sağa sola salça oluyor. Ondan sonra ne oluyor? Süleyman bütün şeyler gidiyor.
Seçimi yanlış yapıyor. Seçimi yanlış yapıyor.
Sen seçimini.
Seçimi yanlış yapıyor.
Sen seçim.
Ağzına bak.
Ağzın açtı. Ağzın açtı.
Süleyman.
Ağzına.
Vallahi seçimi yanlış yapıyor.
Hadi görüşürüz.
Ben gözünden tanıyorum bir insanı.
Kapat.